Haber? Gelin bakalım. Bak ne güzel papyonlarınız var sizin öyle. Ha? Bak buraya bir kişi daha alabilirim.
Geç
Gel.
Otur bakalım.
Arkadaşının yanına. Aferin size. Evet.
Sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız, hemşirelerimiz verdikleri emekten dolayı minnettarız. Gecelerini gündüzlerine katarak, ailelerinden ve sevdiklerinden uzak kalarak, vefakarca, fedakarlık yaparak yapmış oldukları görevlerden dolayı tüm sağlık personelimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bursa ile Şehit Jandarma Uzman Çavuş İlyas Genel İlkokulu olarak İTV'nin kapsamında yapmış olduğumuz Maskelerimiz Çiçek Açtı projesinde yer almaktan onur duyuyoruz. Çocuklarımızın yaptığı maskelerle çiçekler ve çelengimizi sizlere sunmaktan onur duyarız.
Zor bir süreci çok şükür artık geride bıraktık diyebiliriz. Artık bunun bu şekildeki etkinliklerle farkındalığını artırıp bundan sonra neler yapılmalı ya da nelere dikkat etmeliyiz, bundan ders çıkarmalıyız, bunlara bakmalıyız artık. Bu da bir nostalji havasında artık maskelerimizi çiçek haline dönüştürmüş çocuklarımız. Çok güzel saçlardaki çiçekler, yakalardaki papyonlar oluşmuş bu maskelerden. Ama hakikaten bir dönem maskeler hayatımızın olmazsa olmaz bir parçasıydı. Her cebimizde elimize atıyorduk, bir maske çıkıyordu. Şöyle de bir şey okumuştum, biraz mizahi yönden. 3 yıl sonra diyor işte gardıroptaki ceketimin cebine elime attım, maske çıktı. Dedim diyor ne günlerdi falan. Ondan sonra da diyor gaz maskemi taktım, sokağa çıktım. <laughs> Yani umarız böyle bir durum olmaz tabii ki. Bu maskeler hayatımıza girdi çıktı ve son olur. Ama çağımız hakikaten biraz daha biyolojik bir çağ. Umarız böyle sıkıntılarla tekrar uğraşmayız. Şimdi gündemde işte farklı şeyler dillendiriliyor. Her ne kadar böyle bir pandemi beklemesek de işte maymun çiçeği virüsü, yok sebebi bilinmeyen hepatit gibi. Ama bunlarla yaşamayı öğreneceğiz, öyle görünüyor. Ben bu manada çocuklarımızın emeklerine teşekkür ediyorum. Bizlere hatırlamaları çok ince bir davranış. Bu manada hem yöneticilerine hem kendilerine teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik yapmışlar. Ve büyüklerine, sağlıkçı teyzelerine, amcalarına böyle bir nezaket göstermişler. Biz onlara teşekkür ediyoruz. Hepsinin eline koluna sağlık.